Ha, bu kadar olabilir. Evet evet. Şu kadar bu, onu da dibe yanaştır. Hepsi dibe yanaştır. Yani şunu mecbur yıkacağım bu şeyinden sonra. Hedefim şu an şu. Şunu bekliyorum hala. Aha, son bir ay. Ama işte dediğim gibi görevleri bekliyorum aslında. Görevler biterse eğer düşündüğüm gibi bu seviye üzerinden devam edip artık özgür bir şekilde yapacağım. Ha yok, görevler sürekli bıkmaksızın devam ederse sıçtık. Yandık. Bakayım. Bak. Organik keten. Bak, şuradakilerin hepsini satsana. Yani diyelim ki satsan 400. Yani şu an şu kadar, yani neredeyse şu kadar daha geliyor. Hatta daha fazlası. Şu an kalmadı o kadar. Burada soya ben buğday yetiştirmiyor mu? Yetiştirmiyorum tabii ki. Üf. Kışa girmek üzereyiz değil mi? Aslında daha var. Kış 142 gün içinde başlayacak. Yani 30 30 60 30 daha 90 3 4 ay sonra başlayacak. Yani Şubat'tan başlıyor ya. Kış nasıl 142 gün oğlum? Nasıl 140 gün ya da? 30 60 60 60 124 ay. Ha, tamam ya. Üf, Şubat niye diye hesaplıyorum. Yanlış hesaplıyorum. 2 ay buradan 10. aya gelecek. 2 ay da oradan 12. ay. Tam Ocak. Hesabım bozuk. Hadi hadi. Hadi şuna kaldı 10 gün. 9'unu görmeyin. 9'unu görmeyin. 10 günü görüp yeter. Hemen seni tamir ettirelim. Seni tamir ettirelim. Tamir. Tamir. Giden paralara bak peki.
Bunların sınırını. Ha, bunu sınırlayabiliyoruz. Aha. Ya mesela şey yapardım. Nasıl yaparsın bunu? Mesela şuraya yaparsın. Tarlayı denk getirirsin. Hop. Dersin ki sen bu kadar yeri al. Neyse bir şey olmaz. Hepsi alsın. Of, gene geldi bir sürü hassasat. Buraya başka ne ekebiliriz? Başka ne ekerim? Başka... Onun ekimini değiştirdim artık çocuklar. Lütfen onu değiştirir misiniz? Ha, daha şey yapıyor. Neydi bu? Biçiyor mu? İşleniyor. Sonra temizlenecek herhalde. Neyse artık. Sonra gübre atılacak. Sonra da ekilecek. Üh, şu kadar saman var ha. Son 5 gün. Ha. Hadi. Yapabilirsiniz çocuklar. 4 gün. 2 gün. 4 gün. Bitir be. 3 gün. Şunu bekliyorum ya, şunu. Keşke bunu yayın dışı ama yok ya. Görevi yayın dışı yapmak istemiyorum. Göreve hazırlığı yayın dışı yaparım da. Hani örneğin şunu kurmam gerekiyordur. Para yoktur. Bir şekilde para kazanmak için böyle beklerim, çalışırım ederim de. Şunu yarın biçilecek bu. İnşallah biçilebilir tabii ki. Sen ambar istiyorsun. Tamam, yaparız.
Tam olarak ne istediğini görebilir miyim? Ambar. Mesela ne yapsak? Şuraya kursam. Heh. Geldi geldi ambar, merak etme. Bir iki saate biter ambar. Tatlım al sana ambar. Ambar işte. Yer mi yok diyorsun. Neyi satsam? Şunu sat. Şunu sat. Elmayı sat. Şöyle patatesi sat. Hı. Ambarlar full dolmuş demek ki. Oh. Hadi. Biçildi mi lan? Hadi meyve veriyor, şunu artık alın. İş gidersiniz. Lütfen gidin. Bakın çocuklar, lütfen diyorum. Şunu biçmeniz lazım. Hiçbir sorunu yok. Şu an meyve veriyor. Almanızı bekliyor. Bakalım hangi psikopat gidecek. Hadi lan şurayı biçin artık.
Onarılmasını bekliyormuş. Hayvanlardan mı yanında lan? Çok merak ediyorum bunu ne zaman biçeceksiniz? Ya da elmaları ne zaman toplayacaksınız? Sizin elmaları toplamanızı bekliyorum şu an. Çalışan sayısı mı az lan? Yetmiyor mu? Kış gelecek hala toplamadılar. Hani eksik bir şey yok. Heh. Eksik bir şey var hayatımızda. Sen orada nasıl kaldın lan?
Bir tane daha ambar inşaat edelim. Şuraya ne zaman gelecekler ya, onları bekliyorum ben. Ambarda neler oluyor? Satacağım. Olmuyor, şey yapmayalım. Süt müt, havuç mavuç. Peki. Havucu sat, onu sat. Şunu, şunu. Bunu satma dur. Belki ambarda tam yer görmüyordur onun için. Şimdi ambarı açmış sayılıyoruz da. Ha, şimdi insan istiyor. Gelir birazdan insan. Bak gelecekler yani. Nereye kadar gelmeyecekler? Tek derdim kış gelene kadar gelmeler. Yani kış gelmeden gelip şunu bir yapsalar hadi lan. Hadi lan. İnsan bekliyoruz. Hadi buna öncelik veriyorum o zaman. Şunu bir yapın artık. O nereye yürüyor lan manyak? Ha, ambara. Oğlum ne çok bozuluyorsunuz ya.
Var ya şu elma tarlasına gelip bir elmaları alsalar, toplasalar tamam. Yemin ediyorum bu şey yüzünden çalışan alacağım ha. Başka çarem yok ki. İşe al. Bitki. Bunu versin. Şurada bir tane daha bitki. Arıcılık sonra. Tamam. 4 tane kişi aldım. Gördün mü? Zaten direkt bin bin geldi ya. Bak bak bak. 400 400 900 900 geliyor. Bu görev de bitmiş sayılır şimdi. Şu tarla arabayı doldururlar tamamen. Şimdi traktörde bir de alır götürürse. Heh, 1000 satacağım ama fazla değil. 1000 de sattık mı? Görev tamam. Tarafından sevilen bir diğer et türü de yabani hayvanların etidir. En popüler et türü geyik ve yaban domuzu etidir. 30 yaban domuzu satın alarak işe başla. Oy. 30 yaban domuzu, geyik. Peki bu yaban domuzu ve geyikler hangisinden çıkıyor? Hangisinden?
Ramoltor. İyi, teşekkürler. İyi yayınlar dileğin için. Sağ ol. Hoş geldin. Ne haber? Nasılsın? Şimdi kesim için inek keselim. Şimdi kesimhane. İkisindeki tüm inekleri al. Hadi bakalım. Tüm inekler gidiyor. İnekçikler kalmayacak. Bak şimdi tır gelecek, hepsini alıp götürecek. Hop hop, tamam, temiz. Bakalım. Geyik. 4'o 4'o 20 geyik mi? Yuh. Peki bu arkadaşlar neler yiyor? Dur bakalım. Organikten var mı bizde? Yok. Organik elma var ama. Yulaf yok. O yok. Şunu şunu. Yem pancarı var mı be? Neyse. Mecbur. Şöyle yapacağız. Sonradan değiştireceğiz zamanla. Mecbur. Şu inekler kessinler bir. Tüm inecikleri. Bir inek kalacak orada değil mi? Mi? Yok. Hepsi kesilir. Hı. Dur bakalım. Şöyle bir şey yapacağız o zaman. Şunu, şunu, bunu, bunu. Oğlum hiçbir şey satamıyoruz ki. Şunların hepsini. Bunların hepsini satsak. Dur bakayım. Şunlardan kaç tane yapabiliyorum? Küçük deve kuşu çiftliği. Mandıra. Küçük mandıra bu ne? Küçük mandıra 2.
Küçük baraka. Küçük mandıra, küçük, küçük domuz ağlı. Hatta galiba birazcık fazlasını alacağız.